Bizim Nasus tank gitmesi lazım. Bu oyunun win'i o. Tamam mı? Çünkü ne kadar stack yaparsa yapsın hasar vuramayacak.
Tamam.
Yetmeyecek yani onların hiçbirine.
Yani o, o sözünü bu adama geçirir. O da yaklaşabilirse artık amına koyayım. Susturuyor. Kaldırıyor.
Hı hı.
Stunlıyor. Ultisi de aynı şekilde. Bu da öyle. Bu zaten başlı başına bela.
Tabii. Tank kasıp ileride kalacak.
Bunların bir level'ını alır mıyız?
Amını bir deleriz. Hı hı.
Okey.
Tamam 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 okey. Güçlü erken level almak için orospu. Nasıl amından seksin ama sana, tamam mı?
Harbiden ya.
Kendini atlatabilirsin bu arada, ben engellerim.
Geri zekalı.
Bunlarla savaşmayalım ya bu arada.
Bana da öyle geliyor ya.
Sakin sakin bileyim. Hareketi seyret şimdi. Denemedim. Seni istiyor ya.
<laughs> Amına koyacağım onu ya. Şuraya atacağım.
Hı. Dur dur dur. Ee ne oldu?
Dur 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 dört dört.
Milyon bir siktir git ananın amına bir...
Havada durdu bildiğim mermi amına koyayım.
<laughs> Tuttum. Öldü. Aa
Neyin flash'ı o kanka tam olarak? Şşt, ah.
kanka pardon ya. Allah.
Ne oldu oğlum, kestik işte adamı.
Sen de kalsa bunları dümdüz ederdik ya.
Olsun onun.
Neyse şunu X P, X P bir şey yaptırmayayım.
Ee,
Tuttum.
Okey.
Okey. Tam X P kaybedecek. Senin canın var. Ben de can potu bastım.
Benim her şeyim duruyor kanka. Bir tık mana problemi var birazcık.
Sıçra bütün bir şey yok. Şey bariyer yok. <clears throat>
Burayı pushlayıp gidelim ya.
Hmm.
Ah oğlum bin.
Oo.
Gözyaşı pırıltı. kırk gold lazım. Beklenir ya, W'm var. Önemli kanka bu.
Bekle bekle. Lane pushlu zaten ya.
Bunlar lane'i pushlayacaklar falan filan derken. Oturuşu bir düzeltelim bakalım. Kötü başı dağıtmayalım.
Ah,
seksen yedi derlenirdim.
Bu lane böyle kalsın bu arada. Direkt totem, ha, totemlemeyeceğim. Tamam, almıyorlar. Alacağım. Aldım.
Fight çıktı.
Aha yiyemedi. Ah. Hepsi yukarı gitmiş.
<gasps> Ejder vurdu kanka ya.
Ya amına koyayım. Neyse.
Nice. Biz o Jhin'in çaresine bakarız ya herhalde bir şekil.
Bakarız bakarız. Ben bana da öyle geliyor. Bu bir zırh gidiyorum. Başka hiçbir şey değil.
O lane'in anası gelecek mi? Base atacak mı herif?
Hmm,
Mid'e gidiyorum.
anlamadım.
Tamam hadi base. Hadi gidelim.
P K. <laughs> Vur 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 devam et. Ben öldüm. Yiyecek.
Ah şu altıyı daha erken alsaydım var ya.
Nasıl mal ettim gördün mü? Şimdi bütün mis şeyleri misledi amına koydum bu arada.
Hmm, Allah Allah. Tehlike bir tık bura.
Yok yok. Ama kaçmasın bence. Heh.
Ah neyse öldü okey.
Aha. Yapma ne yapıyorsun ya? Şunu al amına kodumun oğlu.
<laughs>
Sağda solda gezeceğine.
Kanka bana base lazım bu arada.
Tamam tamam.
O plate'i alabiliyoruz mu lan aslında? Abi yarrak alırız.
Sana ulti bakacak. Sana ulti bakacak. Kanka görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi?
Görmez olur muyum?
Kanka görüyorsun değil mi?
<laughs> Kanka. Gel amına koyayım, gel sen de gel ya. Tamam abartmayalım.
Lan sus. Amcık herif.
Kanka siktir git.
Anneni de aldım diye içerleme. Amını s**eyim salla. Tutuştur attık adama. Ona öldü.
Bunu benim diyor olmam gerekmiyor mu aslında amına koyayım ya.
Böyle. Aa sıkıştı bunlar.
Hayır hadi onu sikeyim.
Bu yılları ben amına koyayım kanka, tamam mı?
Hadi amına koyayım gelin siz de artık.
Almaya çalıştım biliyor musun? Bu ne oğlum? Nasıl bir oyun bu amına?
Bilmiyorum.
Minecraft'ta otofarm yapmış gibi hissediyorum kendimi.
Çok et çok et çok et geliyor. Çıkıyoruz mu? Çıkalım ya.
Artık yeter de.
Harbiden. Bu kadar fight yordu artık amına koyayım.
<laughs> Kanka yetmez mi? Ulan bana. <laughs> Dakika on iki hala ilk ejder alınmadı. Kurtçuklar alınmamış.
Kanka fazla bir şey oldu ama. Ee, çatapat çıktı. Bu adamı kesmek lazım bu arada. Yoksa Dive my Ali Startup'ta kanka.
Sıçrası var mı bilmiyorum ki. Aman oğlum oğlum. Bir sen de oynuyorsun. Bir sen biliyorsun. Bak.
Kule ya.
Okey, kule alalım. Sejuani yürüyor.
Yürüsü.
Yürüsün. Öyle söylüyorum kanka. Yürüsün. Yani söyleyeyim dedim. Tamam, bizimkilere bakalım.
Bayağı iyi orası.
Lantern kaç saniye? Kesti onları ya, ben işine gidiyorum.
Şimdi ne yapıyor peki? Tam olarak anlayamadım da. Abi şu burst hasara bakar mısın Corki'nin ya? Şaka gibi çar ya.
Harbiden öyle.
Şaka gibi amına koyayım kanka, böyle bir şey yok amına koyayım ya. Adam yüz- bak yüzde seksen doksan candan bir anda otuza düşüyor amına.
Q ulti var ya, bir de ayıkamıyorsun kanka.
Evet evet. Kanka üçlü kuvvetten bir de yetenek kullandıktan sonra heh heh.
Pırıltıdan düz vuruş falan atıyorsun. Ay minyon bloğunu sikeyim. Ben base'liyorum.
Beyzde.
Bu adam dibime gelmiş. Ah lan. Canı olsa var ya çok güzeldi de. Yemin ederim üç üç kişi atmışsın. Hı hı, beyler sonra. Kanka sen bota inmeye ne dersin? Bota in bota, amına kodumun çocuğu.
Çok vuruyorsun, çok vuruyorsun.
Bota in işte amına kodumun çocuğu seni. Bırak götünü taşıyalım.
Ulti açtı değil mi bir de o sonra? İtem bitti benim ya.
Ardımdan ahtım var.
Görüş mü var burada? Bu bana yürüyor. Ne oluyoruz? Thresh'i seviyorum ya.
Clean.
Sanırım. Ne yapıyor? <gasps> Lan bariyer bastım yanlışlıkla.
Aha ne iş?
Bir bok çıkmayacaksın. Şurada bir base atalım. Kim flash attı lan? Ayıkamadım. Çok et attı galiba.
Görmedim.
Viego'ya da bir kill verebilsek. Güzel olacak be.
Evet, Viego çok şey kaldı ya. Bu maça bir sigara patlatılır ya. Çok iyi zamana koyayım. Basmadan oynarsam.
Nazar değmesin.
Ya kanka şimdi oyunu uzatsınlar.
Maşallah.
Ne olur uzatsınlar.
Oğlum ne olursun lan? Ne olur lan.
Oyun ne olur uzasın kanka. Çok belli. Buraya oyna şimdi. Mid'e oyna. Oraya oyna. Ben seni çıkartacağım. Vurabildiğin kadar vur.
W'm var ya. Direkt arkama çıkarım.
Vurabildiğin kadar vur.
Okey. Cho'Gath kapatıyor. Güzel.
Tamam.
Güzel, Viego'nun alması iyi. Bakıyorum.
Ne oluyor kanka amına koyayım ya. Uf, patlattım yine hasarı. Nice.
Aldı R P P. Yarrağı yediniz.
Ultisi yetişmiyor kanka. Ultisi var o adamın. Çok iyisin lan. Bravo. Bir bravo Viego yazalım adama.
Ya ananın anı.
Al.
Oh.
Aha. Bastı lan.
Aha.
Ya. Helal lan, çok iyisin. Gel. Alright. Atakan mı? Peki Yasuo yok. Aha iki tap lan. Bunu yaparız bu arada.
Oğlum bu lazımdı ya.
Okey.
Neyse Nasus da geliyor. Tamam tamam. Ya ananın amını.
<laughs> Tamam tamam dur dur dur. Alistar yürüyor. Okeyiz.
Oha kaç kişi yürüyor oğlum. Bir de Alistar yürümüyor. Şunu vur. Bravo. Tamam onlar beni öldüremez. Ne yapıyor oğlum bizimkiler? Çok hadi yine shutdown vermeyin ya. Aptal Yasuo ya.
<clears throat> Bunların shutdown'u yok.
Oradan çıkmak lazım gibi ya. Thresh baba be. Harbi baba. Bizimkini isterler mi? Okey.
Ya kanka kaç çıkamadım amına koyayım ya.
Olsun. Tuttum bizim çocuğu. üç tap bunlar şu an.
Ora. Aha. Troll. Troll.
Helal amın düdüğü seni, bravo.
Biter. Biter biter. Nasıl devam etsin? Bizim midden yine alabilir. Ben tutarım. Birini daha düşürürüz. Minimum. Orada ölecekler biliyor musun? Bizimkiler ölecek.
Biliyorum ya.
Devam et oğlum ya.
Çok çok C C yedim kanka.
Ya nasıl?
No mental, patlama patlama. Ne bu tank bu da. İyi değil gibi he Nasus. Adamlar chain var. İyi ben shutdown vermemişim ya. Shutdown'um yokmuş.
Ya bana kimse vuramıyor da Cho'Gath'in yetenekleri vuruyor.
Kanka bizim herifler.
Bundan sonra ağır A P alacağım. Hangi item var bilmiyorum ama çok ağır A P.
Kim bu? Çık çık çık, yapma yapma.
Lantern var mı? Onanın amıymış.
Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdın.
Helal lan, çok iyisin.
İşte böyle.
Huu. Solid bir maç diyebilir miyiz buraya?
Çok, çok solid.